Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz arkadaşlar. Ee, bu kümesimizi bayağıdır çekmemiştim, sizlere göstermemiştim, paylaşmamıştım. Ee, bu kümesimizi göstermek istiyorum dostlar. Biliyorsunuz burada miski takımımız, yavruları. Burada da Arap takımımız ve yavruları var. Onları şimdi yakından detaylı göstereceğim size dostlar. Ee, onun öncesinde bakın burada <laughs> davetsiz bir misafirimiz var. Bakın böyle bir kardeş var burada dostlar. Ee, posta. Yani posta güvercinlerinden çok anlamam. Kırık bir posta olabilir. Yani kanat posta kırığı falan olabilir. Tam bilmiyorum. Böyle bir posta güvercin. Bu nasıl oldu arkadaşlar? Onu çok kısa anlatacağım size. Çok ilginç, çok enteresan bir şekilde oldu. Dostlarım bir akşam geldim. Geç geldim işte. Yani neyse geldim kuşların yemini suyuna bakmaya. Geceydi. Gece geldim, bu kuşlarımızın yemini suyunu ayarladım. Tazeledim, tamamladım. Tam balkondan çıkacağım dostlar. Balkon ışığını da yakmamıştım. Telefonun flaşıyla hallediyordum her şeyi. Şu köşede bir baktım bir şey var ama böyle gözümde seçmiyor dostlar. Yani ne olduğunu da anlamadım, şaşırdım. Telefonun işte flaşını tuttum falan, bir baktım. Bu kuş orada dostlar. Uyuyordu yani, orada duruyordu. Orada pusmuş. Nasıl olduğunu anlamadım. Kanatları yarım. Tek kanadı tama yakın, tek kanadı hiç yok gibiydi dostlar. Ee, ya düştü diyeceğim balkona, hani uçmaya çalışırken şuralardan falan gelmeye çalışırken buraya düştü diyeceğim, ya da e, bu konu komşulardan benim burada güvercin beslediğimi bilen biri varsa işte ne bileyim yakalamıştır. Ben evde olmadığım bir anda balkona falan mı attı, ne yaptı bilmiyorum dostlar. Böyle bir davetsiz misafir geldi. Onu burada böyle geçici olarak misafir ediyorum dostlar. Bakın yemini suyunu koydum. Suluğum yoktu. Şöyle bir kap ayarladım. İçine de böyle ufak ağır bir küllük vardı. Onu attım öyle en ufak şeyde devrilmesin diye. Böyle yemini suyunu bir haftadır burada dostlar. Kanatları da bayağı bir geldi. Yani bir haftayı geçti hatta herhalde. Böyle bir kardeş. Onu böyle misafir ediyoruz. Kanatları gelince ya uçuracağım yerine gitsin ya da bir şeyler yapacağım dostlar. Bakalım. Evet dostlarım bakın. Burada biliyorsunuz bu, bu balkonda kuşlarımız biraz böyle göz arkasında kaldı. Burada bizim kral bir takımımız var. Şimdi onları tek tek şöyle dışarı alayım. Hem bir hava alsınlar, dışarıyı görsünler, bir gün yüzü görsünler. Hem de dışarıda inceleyelim. Bakın bu yavrular da böyle maşallahları var. Şimdi bir dışarı alayım, inceleyelim. Evet dostlarım, miski anne babayı böyle çıkardım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu yavruları da beraber alalım. Harika oldu yavrular. Gel bakalım minnak. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 şöyle. Bakın bu aynı annesinin rengi. Aynı annesi, annesi de şu. Bakın şimdi diğerini de göstereceğim.
Gel bakalım minnak. Maşallah sana. Bakın bu da aynı babası dostlar. Dur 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 dur. Sakin ol, sakin. Bakın dostlarım, bu da aynı babası, babası da şurada. Gördüğünüz gibi. Böyle muazzam. Şöyle tam aile kadro yapalım. Ee, ekrana alalım. Miski takımımız böyle çok güzel oldular dostlar, yavruları da. Bu kuşlarımız da çok güzel kuşlar dostlar. Ee, hemen mesela hemen bir miski dişimizin bir tane seferini buraya ekliyorum arkadaşlar.
Ay maşallah.
Evet dostlar, miski, miski dişimizin Caner abinin oradan bir seferini ekledim. Maşallahınızı esirgemeyin. Ee, biliyorsunuz bunların abileri garajımızda. Şu an uçuruyorum. Taklayı çevirdiler dostlarım. İşte bütün kuşlara fazla fırsat olmuyor dostlar. Biraz zorlanıyorum uçumlarda, vaktim yetmiyor. Ama vaktim yettiğince bunların işte abilerinden inşallah söküp hep beraber izleme fırsatı bulacağız. Şimdi bakın. Burada bir takım Arap'ımız var biliyorsunuz. Bu erkek olanı. Bunlar kendi yavrum. Ee, şu an uçurduğum Araplar da bu takımın yavrusu. Bir saniye dostlar, onu çıkarayım. Evet, şöyle Arap erkeği çıkardım. Şimdi miski erkekle kavga edecekler. Hızlıca dişiyi de alalım. Evet dostlar, dişi Arap'ımızı da çıkardım bakın. O da böyle kuş güzeli. Bunların da altında yavru var. Dur oğlum, dur oğlum. Bak ben bunların böyle yapacağını biliyordum. Dur, dur. Şu erkeği şimdilik atmayayım oraya. Ya da şöyle bir toplu göstereyim dostlar. Öyle alacağım. Şöyle kuşlarımıza toplu bir bakalım. Yok, hemen kavgaya gidiyor. Oğlum akıllı olun, akıllı. Bir kavga etmeyin lan. Bir video yapacağız, bir rahat durun lan. Lendir lan. Dur bakayım. <laughs> Şöyle tamam. Toplu bir şekilde gördük. Bunların da altında et yavru var. Arap'a bak nasıl saldırıya geçiyor lan. Oğlum sen psikopat mısın lan? <laughs> Kuşumuz biraz psikopat dostlar. Geç bakayım. Artistik yapma lan millete. Şimdi dostlar bunların da altında et yavru var, bir saniye. Bakın dostlar, bunlar da Araplarımızın yavruları. üç günlük falan yavrular. Yani şu köşedeydi, indirdim videoyu durdurup. Bu yavrulardan dostlarım, Araplardan sahiplenmek isteyen arkadaşlara artık sahiplendirmeye başlayacağım. Şu yavruları bir kaldırayım. Artık ufak ufak sahiplendirmeler yapacağım arkadaşlar. Bu zamana kadar hani fazla yapmıyordum. Yavruları kendime ayırıyordum öncelikli olarak. Yani şimdi biliyorsunuz bir takım burada, yani orijinal Arap soyumuzdan bu erkeği. Bir takımımız burada. Bir takımımız da garajda. Ki kümesimizde sağ alt köşedeki gösteriyorum. Onların da altında yumurta var. Yani iki takım Arap Kendimize yaptık dostlar. Arap babaya da farklı bir eşleme yaptık biliyorsunuz, çok güzel bir dişiyle. Onu da o şekilde deneyeceğiz. Bundan sonra bunların yavrularından sahiplendirmeler dediğim gibi yapacağım. Bu kuşlarımız da böyle. Hepsinin ayrı ayrı maşallah var. Arap da şöyle yanımda gelmeye çalışıyor. <laughs> Geç hadi geç. Geç, yine ayırırım ben seni. Geç. Geç. Geç oğlum. Geçmedi. Dostlarım, yani miskiler de çok üst düzey kuşlar. Özellikle bu miski dişiyi hayranlıkla izledik. Aylarca havada kaldı. Yavrulukta, ekelikte ayrı. Aylarca havada kalmış bir hayvan. Kendini ispatlamış bir hayvan dostlar. Erkeği, erkeği hiç uçurmadık dostlar. Erkek yavruyken geldi. Onu direkt makasladım. O sıra çok uçurduğum kuş vardı falan. Dedim hiç boşuna risk etmeye gerek yok. Ama soyu belli. Bütün abileri, annesi, babası, abileri, kardeşleri oynayan kuşlar. Yani oyun kuşu dostlarım. Gerçek bir oyun kuşu. Soyu, sopu belli. Hatta bu dişimizle erkeğimizin abisini. Zaten biz bunları o yüzden eş yaptık dostlar. Dişimizle erkeğin, benim uçurmadığım, hiç uçurmadığım erkeğin abisini Caner abim vurdu, eşledi. Altlarından çok güzel yavru oynattı dostlarım. Biz de bu iki soyu o yüzden böyle bilerek eşledik. Ee, bu kuşların altı çalışıyor diye. Arap yine gelmek istiyorsun. Gel oğlum. Geçiyorum, geçmiyorsun. Geç hadi gel. Evet. Geç bakalım. Haydi geç. Bakalım dostlar, böyle üretime devam ediyoruz. Uçurmaya, üretime, bakmaya, paylaşmaya, emek vermeye, hizmet etmeye devam ediyoruz dostlar. Şşt, oğlum yavruyu dövüyor şimdi. Lan oğlum o yavrusu lan, baba değil o lan. Arap kaşınma. Yavruyu dövdü. Geç bakayım, sen de geç. Siz geçin bakalım yerinize. Haydi bakalım. Yavrudan ne istiyorsun? Psikopat. Şuna baksanıza dostlar, benden bile hiç ürkmüyor. Araplar ürkek değil. Araplar ürkek değil. O şeylerini çok seviyorum. Böyle çok ürkek değiller dostlarım. Yani bozlarımız da tam tersi, insan görmemiş gibi aşırı derecede ürkekler. Bozlarımız garajda biliyorsunuz, takipçilerimiz biliyor dostlar. Evet, anne yavruların üstüne geçti. Böyle güzel, çok güzel takımımız bunlar. Miskilerimiz de bu şekilde. Buradaki kümesimizi bayağıdır göstermiyordum dostlarım. Burayı da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu kuşlarımızı da içeri alacağım birazdan. Videomu bu şekilde sonlandırayım dostlar. Ee, kuşlarımızı gördüğünüz gibi maşallahınızı esirgemeyin. Ee, videomu ufak ufak sonlandırıyorum. Videolarımı izleyip kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.